Arkadaşlar merhaba, iyi misiniz?
Biz iyiyiz Arya, sen nasılsın?
İyi.
Bugün bize ne yapacaksın Arya?
Kurabiye.
Kurabiye yapacaksın. Tamam, kurabiye yapacağız, anladık. Ama kurabiyeyi neli yapacağız, o önemli. Bak bak bak, şöyle bir şey. Hani arılar ne yapardı?
Bal!
Evet, bugün ballı kurabiye yapacağız değil mi senle? O zaman önce malzemelerimizi sayalım, tamam mı?
Evet!
Sonra yapmaya başlayalım.
Evet.
Ne?
Evet.
Önce 2 tane yumurtamız var değil mi?
Ama ben pastayı da seviyorum.
Biliyorum, çok seviyorsun. Malzemelerimizi hızlıca, hızlıca sayalım, yapmaya başlayalım. 2 tane yumurtamız var.
Ama
2 tane yumurtamız var. Bak bak bak, bir dakika.
ben diyorum.
Arya, Arya bana bak bir. 2 tane yumurtamız var değil mi?
Tamam.
1 su bardağı sıvı yağ.
Evet.
1 çay bardağı şeker.
Evet.
1 tutam tuz.
Evet.
Bunları karıştırıyorum. Biri kabartma tozu, biri şekerli vanilin.
Evet. Evet.
3,5 su bardağı un. Değil mi?
Evet.
Bir de ne var Arya?
Ben
Bal var ama bal kaç yemek kaşığı? Tam 3 yemek kaşığı da bal katacağız değil mi?
Evet. Evet.
Tamam, o zaman geliyorum yanına hızlıca. Kamerayı şöyle yapayım. Ve ben de Arya'nın annesiyim. Evet, şimdi ne yapacağız Arya? Ne dedik başta? Önce Mickey Mouse'unu alalım. O bizi bir izlemeye gelsin. Yumurtayı kıracağız değil mi?
Evet. Ben.
Yumurtayı nasıl kıracağız? Şunun yanına vurursan çatlar. Ortadan ikiye ayırırsan kırar.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet.
Yaklaşalım, yaklaşalım, yaklaşalım. Kır. Ayır ikiye. Pisliğini bu at. Elini oraya sil. Biraz hızlı hızlı. Bir daha, bir daha kıracağız. Hadi. Vur. Pisliğini buna at. Elini sil. Ve yumurtayı biraz karıştır bakalım. Karıştır, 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 karıştırmaya devam et, karıştırmaya devam et. Karıştırdın mı? Tamam, dur bakalım, dur şimdi. Yumurtayı karıştırdıktan sonra yumurtanın içine şekeri kat bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Nereye kalkayım?
Yumurtanın içine dök. Dök, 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 dök. Hepsini, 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 hepsini. Evet, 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 evet. Şimdi tekrardan karıştırmaya devam et. Koy onu.
Tamam.
Ben onu oradan alabilirim. Biraz karıştır. Şimdi o şekeri yumurtanın içinde eriteceksin, tamam mı Arya?
Evet.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Ayırı satan oldu.
Yumurta şeker oldu. Evet, yumurta şekerle birleştiği için şeker oldu. Ama sen karıştırmıyorsun. Hızlı karıştırman lazım. Hızlı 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 hızlı. Birazcık destek olayım. Anne kız birlikte yapalım hadi. Tut elimi. Tut elimi. Tut tut tut. Hızlı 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 hızlı, çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Aslında normalde bunu şeyle karıştırmamız lazım. Blender'la, ama sen onu beceremiyorsun. Ondan korkuyorsun biraz. O yüzden biz el kuvvetiyle yapalım seninle Arya, tamam mı? Karıştır, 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 karıştır. Dur bakalım, bak, tam öldürelim, tam öldürelim. Şimdi benim elim bırak bir. Ben şimdi şöyle yapacağım, bekle. Aslında bunu yapmayı sen de öğrenebilirsin. Çok basit. Kaşığı havada şöyle çeviriyorsun. Gördün mü? Bak şöyle kaşığı çevirdiğini düşün. İçinde yapıyorsun bunu. Yapabilir misin?
Evet.
Bir dene hadi.
<laughs> Dur beraber yapalım. Bak ben seni elini tutayım, bırakma elini oradan. Bak. Şöyle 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 şöyle. Gördün mü? Böyle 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 böyle. Evet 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 evet. İyice öldürmemiz lazım. İyice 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 iyice. Tamam dur şimdi. Evet. Bunu öldürdük. Ne katıyoruz Arya? Ne katıyoruz? Ne katıyoruz? Ne katıyoruz? Ne katıyoruz? Sıvı yağ katıyoruz.
Evet ben.
Tamam. İki elinle yavaşça dök. Çok havadan dökme, sıçratma. Evet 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 evet. Süpersin süpersin süpersin. Yaparken bana bak. Bana bak. Gülümse. Evet çok tatlısın. Ver bakalım. Şimdi çok yavaş karıştır. Yağı üstüne sıçratma, tamam mı? Biraz yavaş karıştır. Birleştir hepsini bir. Evet. Şimdi anne kız hızlanıyoruz birazcık. Şöyle alttan yapalım. Tam sıçratmayalım. Yedirmemiz lazım. Sıvı yağ neden kattık biliyor musun? Birazdan bunun üstüne un katacağız yani. Elimizde yoğurmaya başlayacağız. Birazdan kaşığı bırakacağız. Elimizle yapacağız, tamam mı?
Bana ben dediğini sokayım mı?
Sokacaksın zaten. Dur daha bitmedi. Şimdi sen kaşığı ver bana.
Bak.
Kaşığı buraya koyduk. Al bakalım bu ele. Tut böyle. Tam tabağa değdirme ama. Hah, öyle havada tut, tamam mı? Evet, ben şimdi bunu dökeceğim Arya. Hazır mısın?
Evet.
Çok çok güçlü tut onu. Değdirme değdirme tabağın içine. Tabağın içine değdiriyorsun. Kaldır kaldır, havaya kaldır kaldır. Galiba biraz değdirdin Arya. Neyse dur. Şimdi bunu anne kız salla. Salla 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 salla. Dur. Dur dur dur. Ben oraya gelin beraber sallayalım dur. Şimdi dur bekle. Dur. Heh. Dur. Bir dakika bir saniye. Heh. Şöyle yapacağız. Ben de aynı yap. Dur bekle. Sen bir bırak Arya 2 dakika. Ben bir hızlıca yapayım şöyle. Altı donduysa.
Sonra yine arkadaşım.
Sonra iş sana düşüyor Arya, iş sana düşüyor. Elinle şimdi yoğurmaya başlayacaksın bunu.
Ben mi?
Evet sen yoğuracaksın tabii ki de.
Ben dediğini sokacağım mı?
Sokacaksın tabii ki de. Sen sokacaksın eline. Bu ne içindeki?
Ben büyüdüm, ben artık elini sokacağım.
Buğday gibi. Evet dur bakalım. Evet. Şimdi sok içine elini, yedirmeye çalış. Hadi bakalım başla. Hadi yedir ona böyle. Bütün onu yedireceksin. O kurabiye gibi olacak, tamam mı?
Evet.
Sen aslında onu yaparken şunları da katabiliriz. Sen yap yap yap, yoğur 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 yoğur. Ben bunları katacağım sadece içine. Evet devam et sen, devam et devam et. Ben bunları katayım. Bir tutam tuz olmazsa olmaz anneciğim. Hadi ama hadi daha bal katacağım bak hadi.
Bana
Hop. 3 yemek kaşığı balımızı da kattık mı?
elini değil mi bana?
Tabii ki de değeceksin. Sen şimdi onların hepsini yoğurmaya başlayacaksın. Başla. Başla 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 başla. Başla. Hadi. Hadi.
Sen sokmayacak mı?
Hayır ben elimi sokmayacağım anneciğim. Ben sokmayacağım.
Ben büyüdüm artık ben.
Sen büyüdün. Sen kendi yapabilirsin artık tabii ki de. Yardıma gelmemi ister misin?
Evet.
Tamam. Yardıma geliyorum. O zaman dur bekle.
Geldim, geldim. Hadi ama biraz hızlı. Şimdi dur. Anne kız beraber. Yoğur yoğur yoğur. Hadi hadi hadi. Unumuz yetersiz gelecek galiba. Dur bakalım. Unumuz yetersiz gelirse ben ellerimi hemen yıkayıp un almaya gideceğim. Unum da açıkta mı? Yok. Dolaba koymuşuz.
Ben tane maymun dedim.
Sen? Evet dur ama dur. İyice yoğur. İyice iyice iyice. Bak kenarlarda kalmış. Bak şu kenarlardakini al. Bu. O unların hepsini al. Tamam. Sen onları alana kadar ben un getireceğim, tamam mı? Sen yoğurmaya devam et. Yalnız bal olduğu için ne kadar güzel koktu değil mi Arya? Piştiği zaman muhtemelen daha güzel kokacak. Al bakalım şöyle sen. Al. Yoğur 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 yoğur. Ben hemen elimi yıkayıp un getiriyorum. Sen yoğurmaya devam et Arya. Galiba 3,5 su bardağı un yetersiz kaldı değil mi anneciğim? Biz ona 4 su bardağı yapacağız. Şimdi sen yoğurmaya devam et. Yoğur yoğur. Evet evet evet. Çok güzel yapıyorsun. Kıvamının çok güzel olması lazım, tamam mı? Evet. Şimdi aslında biraz kafama göre yapacağım Arya. Bekle. Elini çekme oradan. Ben biraz kafama göre un ekeceğim. Göz kararı deniliyor yani. Göz kararı böyle. Bekle. Bekle. Yoğur. Devam et anneciğim. Dur. Şunu da ekeyim. Hepsi bitsin unun. Tam 3,5 su, 3 su bardağı demiştik. 3,5 da demiş olabiliriz. Buna bir 4, 4,5 su bardağı un gerekiyormuş. Devam et, devam et hadi. Evet, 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 evet. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
Hayır.
Tamam, hadi bakalım devam et sen. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Evet. Süpersin, süpersin, süpersin.
Elim şeylerdi sonra yıkayacağım.
Aferin sana. Arya, daha onlarla kalıp yapacaksın.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bak bu kalıplar var ya, daha bunlarla şekil yapacaksın.
Evet.
Sonra orada gördüğümüz fırın tepsisine koyacaksın, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım sen yoğurmaya devam et. Çok yavaşsın. Bak tam kurabiye oluyor. Evet, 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 evet. Evet, süpersin. Biraz güçlü, bu sabah yumurta yedin, zeytin yedin, ballı ekmek yedin. Güçlü olman lazım. Evet, ha? Evet işte öyle öyle. Onu yaparken bir de prenses pozu ver bana. Evet, çok tatlısın.
Bunu da çek.
Mickey Mouse'u da çekeyim. O da sana bakarken şöyle. Onunla çekiyorum.
Şey kuma koydum bir daha.
Kuma koymadım. Una koydum anneciğim. <laughs>
Hayır, ayağı buna dedim.
Tamam, sileriz ayağını.
Hayır.
Tamam, temiz yere koyayım. İçin rahat etmediyse al. Oldu mu?
Altı.
Oldu mu? Tamam. Evet.
Çok güzel oluyor. Devam et. Vallahi Arya çok güzel. Aferin sana ya Arya. Gerçekten o kadar güzel yapıyorsun ki şu an aferin sana. Devam devam devam.
Anne ben böyle yapacağım. Onu bana verecek.
Evet sana vereceğim, sen yapacaksın. Ayarladın mı hamurunu?
Evet.
Wow, çok güzel olmuş. E tamam o zaman al bakalım.
Ben.
Ama bence böyle açmadan önce birazcık birleştirebilir miydin? Yok, fark etmez. İnce hamur yap. Evet, süpersin. Evet.
Hey!
Acaba bir şey de yanlış mı yapıyorsun Arya?
Yok.
Ben yardım etmemi ister misin kalıp açarken?
Hayır.
Annenin yardım etmesini ister misin?
Hayır.
Kendin mi yapacaksın?
Evet, ben büyüdüm ya.
Ya biliyorum büyüdün ama şu an bak bir şey söyleyeceğim ama.
Ne?
Tam açamıyorsun. Biraz yardım edebilirim istiyorsan.
Öyle bahsedeyim mi?
İstiyorsan ben onu açayım, sen kalıbı bastır, şekli al. İster misin?
Açıyorum. Bak. Ay çekiyor ya.
Çıkıyor mu ya?
Evet, çekiyor.
Ya aslında güzel açıyorsun. Ama biraz düzensiz açtın.
Yardım et.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam bekle. Yardım ediyorum. Geldim. Evet. Bak şimdi dur. Aslında şöyle şöyle yapabiliriz seninle bak. Ben şöyle karar verdim.
Tamam.
Daha mantıklı. Bundan böyle tutam tutam alacağız. Dur dur gel gel bunu açalım seninle. Bırak onu. Ben bunu top haline getireceğim. Sonra ben bunu açtıktan sonra istediğin bir kalıbı seçip bastıracaksın üstüne, tamam mı Arya?
Bakın onu üstüne daha bassana.
Hadi bakalım hangisini bastıracaksan buna bastır. Bunlardan. Hangisini bastıracaksın? Hı. Kalıbın bu yüzü bu yüzüyle bastıracaksın.
Tamam.
Çevir. Heh, burasıyla bastır. Evet. Dur bakalım şimdi dur dur dur. Kalıbı çıkartıyoruz. Dur.
Çıkardım.
Evet. Dur dur dur. Ben bunu şimdi yavaşça fırın tepsisine koyuyorum. Sen bunu elinde top yap.
Bak.
Top yap. Sen mi koyacaksın tepsiye?
Evet.
Ama tepsi çok yukarıda.
Ben top yapayım mı? Top yapalım.
Bunu ben fırın tepsisine koyayım ben bunu. Sen onu top yap.
Evet.
Aynen geliyorum. Bir tanesi hazır. İstiyorsan hızlıca top yapıp sana açtırabilirim. Sen de kalıbı. Şimdi hangisini bu ikisinden bastıracaksın? Hangi kalıbı? Arya? Karar ver. Ben bunu açınca bastır diyeceğim sana. Bekle. Birazcık da şuradan açalım. Dur.
Ben yapacağım.
Bir elimin izi gitsin bir. Hadi bastır bakalım. O ne?
Kar kakı.
Kar topu, yani kardan adam. Tamam. Yeter yeter. Masanın kalıbını mı çıkartacaksın? Galiba parmağını kafasına basmışsın. Neyse parmağın damgası değiliz. Bunu top yap şimdi bana. Çabuk çabuk çabuk.
Yap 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 yap. Ver bana. Şu kalıbı yapalım şimdi. O kalıp ne biliyor musun? O kalıp zil. Zil işareti.
Evet. O da kaldı bana.
Zırrrr diye öten ziller var ya.
Evet.
Bekle biraz açayım. Sen tekrar bastır. Fırında pişerken öter belki o zil. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Tamam. Dur şimdi. Elini çek. Önce bunları alayım. Sonra sen bunu top yapmaya devam et. Bir tutam da zilimiz hazır. Devam, devam, devam. Bu kurabiyeler senin. Devam. Ben bunu yapıştırıyorum.
Gerçi
Sen bence eline ben bez getireyim, silelim ve fırına ilk yaptığımız şeyleri, kurabiyeleri sen koyacaksın. Fırını açıyorum ben. Dokunma, şu an biraz biraz sıcak olabilir. Çok değil ama. Gel bakalım. Hamuru bırak. Biraz ellerinin yağını alıyorum. Tepsiyi fırına beraber koyacağız, tamam mı?
anne bunlar kaldı bak.
Gel. Önce arkadaşlara yaptığın işi göstermek ister misin? Onu diğer tepsiye koyacağız. Bak sığmadı.
Evet.
Gördün mü? Hadi gel, gel bakalım. Şimdi fırına koyacağız.
Ben koyacağım.
Beraber. Fırına değersen kolun yanabilir. Ama çok sıcak şu an.
Koyayım.
İttir. Evet. Şuradan. Şimdi tek elinde şuradan ittir. Sadece şuradan. İttiriyorsun. Evet. Süpersin, süpersin, süpersin. Kapat şimdi yavaşça. Çok yavaş. Evet.
Şimdi bunlar kaldı.
İlk kurabiyemizi yaptık. Pişmeye fırına verdik.
Bunlar kaldı.
Şimdi onları yapmaya başlayacağız. Evet, onları da ama bir dakika dur.
Evet.
Onları yapmayalım. Önce o fırındakiler çıksın. Sonra tepsi boşalsın. Onları ikinci tepsiye yapalım, tamam mı? Balım.
Hadi orada bunları bekleyin.
Tamam, onlar pişsin. Onlar pişsin.
Hadi onları bekleyin.
Hadi bekleyelim, tamam. Heyecanlı mısın?
Evet.
Bak bakayım bana. Ne kadar heyecanlısın. Bakayım. Çok heyecanlısın, evet.
Hadi ben aldım.
Bekliyoruz. Kurabiyen çok mu güzel oldu Arya? O zaman tadına bak bakalım nasıl güzel olmuş mu?
Evet.
Ye bakalım. Güzel olmuş mu? Bir de ben ısırabilir miyim? Bir de ben ısırayım. Ne yapıyoruz o zaman? Arkadaşlara görüşürüz, bay bay diyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.